Merhaba değerli üreticilerimiz. Kısas'tan selamlar, sevgiler. Değerli üreticilerimiz, günden güne başarılı sonuçlarımıza bir yenisini daha ekliyoruz sizlerin huzurunda. Değerli üreticimiz Bahadır Gönçü'nün nohut arazilerindeyiz. Kontrollerimizi gerçekleştirdik. Uygulama öncesi ve uygulama sonrası güzellikleri siz değerli üreticilerimize aktarmak için bu çekimleri yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Değerli bayimiz, kısa şubemiz bayimiz Yusuf Bey yanımda. Yusuf abi nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun Süleyman Bey, siz nasılsınız?
Hamdolsun, teşekkür ederim. İyiyim ben de. Yusuf abi, bu nohut arazilerine en büyük şahitliği gözünüzle, gidip gelişinizle, kontrollerinizle en çok şahitlik yapan kişi sizsiniz.
Evet.
Yazmış olduğumuz reçeteler ve uygulamalar sonrasında ne tür bir değişiklikler meydana geldi?
Ya uygulamamızın sonucunda e, hem maliyetin düşük olması, yani etrafa nazaran düşük olması, hem e, kullandığımız ilaçların, gübrelerin e, kullandığımız arazilere verim sağlaması, görüyorsunuz şu anda içinde kaybolmuş durumdayız bir nohut bahçesinde ve bu tarihte çiçeklenmeye geçmişiz.
Evet. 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 Evet.
E, geldikçe gülüyorum, yani sıfatından da bellidir zaten.
<laughs> Çok.
Yani bir çiftçiyi güldürmek, e, çiftçi gülürse şube gülür, şube gülürse bayı gülür, bayı gülerse memleket güler. Yani ben memnunum, e, çiftçimiz de çok memnun.
Aynen öyle.
Keşke o da burada olsaydı, bir röportajımızı yapsaydı.
İnşallah. Bir dahaki çekimimizde yaparız.
İnşallah ilerleyen günlerde yaparız Bahadır abiyle.
Evet.
E, sonuç muhteşem, biz razıyız. Allah da sizden razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Peki Yusuf abi, biz Bahadır abinin tarlası, şimdi burası kırk dönümlük bir arazi, doğru mu?
Evet, evet.
Şimdi biz bu kırk dönümde ilk parça yirmi dönümü, diğer nazaran kalan yirmi dönüme biraz erken ekim ve geç ekim arasında farkı vardı, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Biz bir tarafta şahitli olarak uygulama yaptık, doğru mu?
Evet.
Şahitli olarak yapmış olduğumuz uygulamayla uygulama yapılmayan yer arasında ne tür bir farklılık gördün? Mesela boylanmadan mı, yeşil aksamdan mı, bitkinin hızlı bir şekilde çalışmasından mı?
Bitki feci bir şekilde hızlı çalışıyor. Artı sağlıklı çalışıyor. Yani çalışıp hani bamyalaşma dediğimiz normalde pamukta olur o tür şeyler de e, böyle cılız çıkmadı. Köklü çıktı, güçlü çıktı, kuvvetli çıktı.
Hı hı.
Aradaki farkı baya bir kapattı. E, yan tarafta zaten isterseniz oraya da çekebiliriz.
Evet.
Yan tarafta geç ektiği vardı. Hemen hemen bunu yakaladı.
Değil mi?
Yakaladı. Evet.
Yapmış olduğumuz uygulamalarda. Bir de dikkat edersen zaten daha önceki e, paylaşımlarımızda biz nohutun e, dibe vermiş olduğu kökten güzel bir şekilde çıktı.
Tabii canım, nereden baksanız bir yarım metreden fazla kökü vardı.
Değil mi? Hemen hemen güzel bir kök vermişti.
Evet.
Bu da güzel bir şekilde saçak oluşturup güzel bir şekilde toprağın tüm bölgelerinden beslenmesini sağlattırdı.
Evet.
Dikkat ederseniz e, değerli üreticilerimiz, nohutun şu an çiçeği aşamasına girmeye başladı. Zaten en büyük farklılık da ne biliyor musun abi? İlk etapta biz bu araziye geldiğimiz zaman seyrekleşme çoktu.
Evet. Evet, toprak kapatmamıştı.
Mesela Mahmut Bey şöyle bir gösterebilir miyiz mesela bahçe, şey arazi? Yapmış olduğumuz iki uygulama sonrasında komple tarlanın tamamı kapladı. Bu değil mi?
Halı saha gibi oldu baksana.
Güzel bir şekilde sonuçlandı. Evet değerli üreticilerimiz, günden güne elimizden geldiği kadar yüzümün akıyla, yüzümüzün akıyla güzel sonuçlara, güzel sebeplere vesile olmaya devam ediyoruz.
Evet.
Yapmış olduğumuz uygulamalardan bahsedelim. İlk etapta bitkimizin daha çok kök vermesi için, boylanması için toprak altından ve yapraktan yapmış olduğumuz uygulamalar var. Bunların neticesinde şimdi çiçek aşamasına girdik. Çiçek uygulamalarımıza devam edeceğiz. Allah nasip ederse yavaş yavaş çiçekten sonra tane uygulamalarıyla da bitirip hasadımızı gerçekleştireceğiz.
Evet.
Yaş satacaklar değil mi burası? Kuru, kurutmayacaklar, evet değil mi?
E, muhtemelen yaş satacaklar. Evet, yaş satacaklar.
Yaş nohutu olarak satacaklar.
Evet.
Allah bereketli etsin. Allah kimsenin emeğini zayi ettirmesin.
Cümlemizin emeğini, cümlemizin. İnşallah.
Emek vermek güzel bir şeydir. Bir şeylerin etrafında çalışmak, mücadele etmek güzel bir şeydir. Herkesin emeği bereketli olsun. iki bin yirmi dört sezonu tüm üreticilerimize, tüm çiftçilerimize bereketli, bol mahsullü, güzel bir sene olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.